Arkadaşlar merhaba. İnwells merkezi sistem ve kilit internet üzerinden satın aldım. Arkadaşlar, aracınıza ilk defa bu kurulumu yapacaksanız dördüncü şık tam sizin için. Eğer bunu okuyamıyorsanız ben size yardımcı olayım. Arkadaşlar, beyni merkezi kilit beyniyle kombine edebilmeniz için şu şekilde yapmanız gerekiyor. Ben şu an masa üzerinde 12 volt adaptör üzerinden elektrik vererek sistemi kurdum. Fakat sireni bağlamadım. Çok ses çıkartıyor diye. Arkadaşlar, merkezi kilit beyninden iki adet kablo geliyor. Biri kahverengi. Kahverengi kabloya siyah turuncu, beyaz kabloyu bağlıyorsunuz beyinden gelen. Beyaz kabloya ise sarı ve sarı siyahı bağlıyorsunuz. Turuncuyla turuncu beyaz kabloyu da paralel bağlıyorsunuz. Arkadaşlar, bunu bu şekilde yapmazsanız problem yaşarsınız. Kumandalardan bir tane, yani tuşlardan bir tanesi çalışır. Açma kapama tuşu olarak kullandığınız kapatma tuşunu kullanırsanız araç kapattığınızda kapanır, açtığınızda açılır ama merkezi alarm devresi devre dışı kalmaz. Açma tuşunu kullanmaya kalkarsanız bu sefer de merkezi alarm sistemi devreye girmez. Onun için bu bağlantı şemasını yapmak zorundasınız. Bu da burada teknik konuda çok fazla bilgisi olmayan arkadaşlar için yapmış olduğum bir paylaşım. Bu arada arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Bu çeşit videoların paylaşılması, bilginin paylaşılması anlamını taşıyor. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bakın şu an merkezi kilit açık. Kapattım. Kapandı. Merkezi kilit alarm sistemi devreye girdi mi? Girdi. Açma tuşuna bastığımızda açıldı. Kapatma tuşuna bastığımızda kapanıyor. Merkezi kilit sistemi devreye giriyor. Girdi. Kapatma düğmesine bastığımda dörtlüler yanıyor. Alarm çalışıyor. Açma düğmesine de bastığımda tekrar alarm açılıyor. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.